Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün alternatif akım devrelerini işleyeceğiz. Beraber bu konuyu size anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım dersimize. İsterseniz söyleyeceklerimiz var. İleride zaten bazı hatırlatmaları yaparak devam edeceğiz. Öncelikle alternatif akım nedir? Yönü ve şiddeti sürekli değişen akım arkadaşlar, alternatif akım. En temel özelliği bu. Yönü ve şiddetinin sürekli değişmesi. Nasıl elde ediliyor peki alternatif akım? Onunla başlayalım öncelikli olarak. Bakınız, alternatif akımın elde edilmesini burada bir basit bir düzenekle anlatmaya çalışayım size. Şimdi buraya bir N, buraya da bir S kutuplu mıknatıslar bıraktık. Araya bir çerçeve koyduk. Tabii ne olur? Her zaman manyetik alan N'den S'e doğru bir manyetik alan oluşur burada. Bu şekilde düzgün bir manyetik alan içerisinde bu çerçeveyi sürekli döndürdüğümüz zaman daha önceden biliyoruz ki akı NBA cos theta'ydı. Bir çerçeveden geçen manyetik alan çizgi sayısıydı. Ve sistemde akı değişirse, akının değişmesi durumunda arkadaşlar o sistemde bir indüksiyon EMK oluşuyordu. Delta phi bölü delta t birim zamandaki akı değişimi indüksiyon EMK doğurur demiştik. İşte bu şekilde bu çerçevenin sürekli periyodik olarak döndürülmesi sonucunda bu çerçeve üzerinde sürekli bir akım meydana gelecek. Bu akımın yönü çerçevenin her yarım turluk periyotlarında yönü değişecek. Akım bazen sıfır olacak, bazen maksimum olacak. Yönü şiddeti değişen bir akım elde edeceğiz bu şekilde. Şimdi burada aslında <clears throat> size bu konuda bir ispat yapmak gerekebilir ama şimdi zaten trigonometrik fonksiyonların türevi müfredatta zaten yoktu. Şu anda acı bir gerçek ama türev hiç yok bu iki sınavda. O yüzden şöyle düşünelim. Burada teta ifadesi, bakın teta açısal hızla birim zamanda alınan yolmuş gibi düşünebilir. Yol eşittir hız çarpı zaman. Tabi açısal hız, açısal yol olarak yazabilirsiniz. Dolayısıyla akı ifadesi phi NBA cos WT şeklinde de düşünülebilir. Şimdi bu bir türev ifadesidir arkadaşlar. Eğim. Biz akının zamana göre türevini aldığımız zaman EMK WMBA, şöyle n'i yazalım. Kosinüsün türevi sinüs olacak. Sin WT şeklinde bir ifade elde edeceğiz. Yani epsilon eşittir. Düzenleyelim. NBA W sin WT olacak. Bakın buranın en büyük değeri Artı 1 olursa, yani sinüs fonksiyonu alabileceği değer en fazla artı 1 olacağını düşünürsek, buranın artı 1 olması durumunda EMK'nın maksimum olması demektir ki maksimum EMK'da NBA W olarak karşımıza gelir. O zaman düzenleme yaparsak arkadaşlar, epsilon eşittir WMBA gördüğüm yere E max yazıyorum çarpı sin WT şeklinde bir denklem elde ediyorum burada. Şimdi sizden istediğimiz genelde hani kitaplarda, formüllerde EMK biliyorsunuz potansiyel farkı, yani dolayısıyla epsilon yerine V eşittir E max yerine de V max yazarak sin WT, bu ifadeleri akım içinde aynen geçerli olacağını I eşittir I maksimum çarpı sin WT şeklinde yazabiliriz. İşte bunlar alternatif akım denklemlerimizdir arkadaşlar. Bu iki denklemi de bilmemiz gerekiyor. Denklemde dikkat ediyorsanız akımın maksimum değerleri var ve buradaki değerlerde anlık değerler olarak karşımıza gelecektir. Anlık değer diyoruz. Aslında sizden istenilen şey <clears throat> çok fazla hani şuradaki o türev ifadelerine falan kafa yormamanız. Çünkü zaten normalde de müfredatta yoktu ama yani yine de kafanızda soru işareti olmasın diye biraz değindim. Şimdi fonksiyon tekrar bakacak olursak neydi? V eşittir. Buraya da yazdık. V max sin WT. Yani sinüs fonksiyonlarına göre değişen grafiklerimiz olacak. Şimdi akımın zamana, gerilimin zamana göre grafiği nasıl olur diye düşüneceksek, sinüs fonksiyonlarının grafiği arkadaşlar sinüzoidal eğriler, dalga hareketi gibi bu şekilde oluyordu. O yüzden akım ve gerilimin grafikleri alternatif akımda bu şekilde verilecektir. Şimdi bu grafikte işte burası mesela gerilimin maksimum değeri. Gerilim burada 0. Bakın burada maksimum olmuş. Burada tekrar 0 olmuş. Sonra ters yönde gerilim yine maksimum değerine ulaşmış. Periyodik bir hareket. Yine akım burada maksimum değerine çıkmış. Burada ters yönde maksimum değeri oluşmuş. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar periyodik. Peki buradaki süreler ne kadar? Bakın şurası bir tam periyotluk süredir. T kadardır. Buralar nedir mesela? T bölü 4'tür arkadaşlar. Burada geçen süreler. Bu periyotları bilmemiz gerekiyor. T bölü 4'tür. Şurası bir tam periyotluk süredir. Burası T bölü 2'dir. Bu şekilde devam ederek, yani aralıklar T bölü 4, T bölü 4 şeklinde devam ederek gidecektir.
Periyot neden önemli? Açısal hız. Hani dedik ya, burada W var. O çerçevenin dönme hızıydı bu W. Neydi? W 2pi f ya da 2pi bölü T'den hesaplanabiliyordu. O yüzden arkadaşlar, burada grafik okuyarak periyodunu bulup, açısal hızı bulup gerilim ya da akım denklemleri elde etme şansımız olacaktır. Grafiklerimiz bu şekilde olacak. Akım ve gerilim grafiklerimiz böyledir. Alternatif akım yönü ve şiddeti sürekli değişen akım. Zaten grafiğin böyle oluşmasından dolayı da biz ileride yine bahsedeceğiz. Alternatif akımı nasıl göstereceğiz arkadaşlar? Böyle göstereceğiz. Alternatif akım kaynağı. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz gibi alternatif akımın maksimum değeri var. Anlık değeri var. Bir de etkin değerimiz var arkadaşlar. Etkin değer nedir? Şimdi o konu üzerinde duracağız. Şimdi etkin değerimiz arkadaşlar, alternatif akımın bir dirençte sağladığı ısı enerjisinin aynı sürede, aynı dirençte doğru akımla elde edilmesi için gerekli olan akım ve gerilim değerleridir. Yani biz alternatif akımda alternatif akım kaynağı kullanarak bir dirençte ne kadar ısı enerjisi açığa çıkarıyorsak aynı ısı enerjisinin doğru akımla da elde edebilmemiz için lazım olan enerjiyi hesaplamışlar ve buna etkin değer demişler. I etkin ve V etkin değerlerimiz maksimum akım değerlerini kök 2'ye ya da maksimum gerilim değerini kök 2'ye bölerek ne yapılabiliyor arkadaşlar? Bulunabiliyor. Maksimum değer, etkin değer ve bir de anlık değer. Anlık değer, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Anlık değer alttaki soruda şimdi kullanacağız. V eşittir V maksimum sin WT yazdığımız zaman ya da I eşittir I maksimum sin WT yazdığımız zaman buradaki T yerine zaman olarak hangi zaman isteniyorsa bunun yerine yazılıp anlık değerleri ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şimdi sorumuza bakalım. Ne diyor sorumuz? <clears throat> Bir alternatif akım devresinde akımın zamana göre değişim denklemini vermiş. Buna göre akımın t eşit 0 anından 1 bölü 600 saniye sonraki anlık değeri nedir? Bakın buradaki 8 bunun akımın maksimum değeridir. Ha, etkin değeri nedir deseydi 8 bölü kök 2 idi. Onu da böyle bulurduk. Ama şu anda bana 1 bölü 600 saniye sonraki çok küçük bir zaman zaten anlık değer nedir diye sormuş. Hemen 8 çarpı sin 100 pi t yerine ne yazıyoruz? 1 bölü 600. Tabi burada pi'yi 3 almıyoruz arkadaşlar. Mallaşmanın bir anlamı yok. Yani pi nedir burada?
Sinüs fonksiyonunun içinde olduğu için radyan cinsinden kalacaktır. Yani I eşittir 8 çarpı sin pi bölü 6 gelecek. Pi bölü 6 yani sin 30. Sin 30'un değeri kaç? 1 bölü 2 yazıyoruz. O da 8 çarpı 1 bölü 2'den 4 çıkacak diyoruz arkadaşlar. Akımın anlık değerini 1 bölü 600 saniye sonraki değerini bu şekilde basit bir şekilde bulmuş oluyorsunuz. Yani kavramlara dikkat. Etkin değer nedir? Maksimum değer nedir? Ve anlık değer nedir? Bunları bilmemiz lazım. Alternatif akım ve alternatif gerilim bu şekilde hesaplanabiliyor. Şimdi bazı sözel olaylardan burada bahsedeceğiz. Sonuçta yeni sınav sisteminde bu tarz şeyleri de soruyorlar. Bunları atlamamamız lazım. Tabii biz burada dersi anlatıyoruz ama sizin de bunları yazarak çalışmanız gerekiyor. Yani sadece dinleyerek olacak şeyler değil arkadaşlar fizik dersi. Yani buradaki notlarımızın sizin de elinizde yazılı olarak bulunmasında fayda var. Şimdi alternatif akım için en önemli şey bakın yüksek gerilim ve düşük akım prensibiyle taşınması. Yüksek gerilim ve düşük akım prensibiyle taşınır. Yani alternatif akımımız arkadaşlar yüksek gerilim hatlarını falan duymuşsunuzdur. İşte santrallerde çok yüksek gerilimlerle ne yapıyor? Taşınıyorlar. Şehire geliyor. Şehirde trafolarla onlar iyice daha düşürülerek ne yapıyor? Evimize giriyor o gerilim. Yüksek gerilim ve düşük akım prensibiyle taşınır. Bu bir. Alternatif akımın doğru akıma göre tercih edilme sebebi taşınmasının daha kolay olmasıdır. Daha kolay. Evet, çünkü yüksek gerilim ve düşük akımda taşıdığınız zaman daha kolay taşırsınız. Enerji verimliliğiniz daha yüksek olur. Daha az masraflı olur. O yüzden daha kolay taşınmasıdır diyebiliriz. Şimdi alternatif akım deyince aklımıza Tesla, doğru akım deyince de Edison gelir aslında. Tesla'nın yaptığı hesaplarla belirlediği en uygun frekans 60 Hz, gerilim ise 240 volttur arkadaşlar. Tesla'nın hesapları bu. Tabi bu değerlere yakın olmak şartıyla farklı ülkelerde farklı frekans ve gerilim değerleri kullanılabiliyor. Onu da göz ardı etmememiz gerekir. Şimdi motor, elektrik motorları var biliyorsunuz. Bunlar doğru akım motorları da ve alternatif akım motorları da var. Şimdi doğru akım kaynakları DC ile alternatif akım kaynakları da AC ile gösteriliyor. Artık yani uzun uzun yazmayacağız. AC alternatif akım, DC doğru akım. AC motorlarının maliyeti düşüktür ve çok bakım gerektirmez arkadaşlar. Ama doğru akım motorları ise düzenliği daha fazladır. Yani daha düzenli çalışan motorlardır. Doğru akım motorları Düzenlilik burada çok önemli aslında, düzenlilik terimi. Yani doğru akımla çalışan şeyler genelde düzenlilik isteyen şeylerdir. Bu cümleye de dikkat edin. Doğru akım alternatif akıma göre aynı gerilimde daha az tehlikelidir. Bakın burada doğru akım alternatif akıma göre aynı gerilimde daha az tehlikeli. Arkadaşlar daha az tehlikeli olmasına rağmen yine de maliyet olarak alternatif akım daha düşük olduğu için tabii ki alternatif akım tercih edilmesi de fazladır. Evet, yine devam edecek olursak alternatif akım nasıl elde ediliyor? Nerede elde ediliyor? Şimdi birçok alternatörün döndürülmesiyle o ilk baştaki şekli hatırlayacak olursak arkadaşlar, hani orada bir çerçeve döndürmüştük. O çerçeveler işte alternatör diyoruz biz, yani alternatif akım üretmek için kullanılan düzeneklerdir. Birçok alternatörün bir şekilde döndürülmesiyle, bu bazen rüzgar enerjisi, bazen buhar basıncı, bazen işte suyun akışıyla olur. Döndürülmesiyle termik, hidroelektrik ve nükleer santrallerde alternatif akım üretiyoruz. Nerede kullanıyoruz? Bakın anahtar kelimeler kitaplarda genelde beyaz eşyalara dikkat arkadaşlar. Transformatöre dikkat, ısıtıcılar, lambalar, buralar alternatif akımı kullandığımız yerlerdir. Doğru akım kaynaklarımız neler? Yani nasıl üretiyoruz doğru akımı? Dinamo, pil, akü, güneş pili. Bunlar doğru akım kaynaklarımız arkadaşlar. Şimdi doğru akımla çalışan şeyler nedir ya da yaptığımız şeyler nedir? Mesela işte cep telefonu, elektronikler yani kol saati, dizüstü PC, televizyon yani tablet. Doğru akımla çalışır arkadaşlar bunlar. Yani normalde evimize giren gerilim bir alternatif gerilimdir ama işte bunlar pille çalışıyor dikkat ederseniz. Yani batarya lafı var. Dolayısıyla bu aletler doğru akımla çalışıyor. Lütfen buna dikkat edelim. Mesela doğru akımla elektroliz yapabilirsiniz. Alternatif akımla elektroliz yapamazsınız. Tam tersi daha sonraki konuda belirteceğiz. Mesela istisnalara dikkat edin. Transformatör mesela. Transformatörler alternatif akım kaynağıyla çalışırlar. Doğru akımla çalışmazlar. Kaplamacılık yine doğru akımla yapılır. Bunlara dikkat ediyoruz. Ve bakın yine buraya çok önemli bir not vermişiz arkadaşlar. Notumuz ne? Diyoruz ki ampermetre ve voltmetrede okunan değer etkin değerdir. Şimdi anlık değeri var, maksimum değeri var. Değil mi? Bir de etkin değer var. Yani şimdi adam sana soruda sordu. İşte ampermetrede 3 amper gösteriyor. Yani sen nereden bileceksin şimdi bu 3 amper ne? Hangisi bu yani? İşte bu ampermetre ve voltmetrede okunan değerler etkin akım ve etkin gerilim değerleridir. Buraya da dikkat edelim.